Abi ekipman olmadan da babalar gibi gelişiyorsun bak. Şimdi evde ekipman olmadan gelişemezsin demişsin. Dayanak bile sunmamışsın. Ben dayanak sunacağım. Hatta videonun devamında program da bırakacağım. Özellikle yeni başlayanlar denesin. Hatta sen de dene kardeşim. Şimdi mevzu şu. Bir kas gelişimi elde etmek istiyorsan dirence ihtiyacın var. Tabii ki bunu ağırlık kullanarak yapmak çok daha kolay. Mekanik gerilim abi. Çok fazla kafa karıştırmayacağım. Bunu da sen tükenişe gittiğinde, yani setin sonuna kadar hakkını verdiğinde, yani atıyorum 12 tekrar hedefi koydun. 13 tekrar sana silah dayasalar onu çıkartamayacaksın. Bu set seni geliştirecek olan set. Şimdi sen ister bunu ağırlıkla sağlarsın, ister bunu şınav çekerek sağlarsın. Diyelim hiç ekipmanın yok. Bir numara tabii ki iyi bir göğüs, ön omuz seni öne çıkartır. Şınav tek geçerim. Tamamen omuz odaklı olmak için daha dik şınav, pike şınav, bacak için tek bacak squat. Zorlanıyorsan normal squat. Karın kası için tartışmaya kapalı. Sırt için de barfix yapamıyorsan yerde süpermen hareketini yapabilirsin.